Merhaba Wittgenstein, sana bir soru sormak istiyorum. Hayatın anlamını nasıl açıklarsın? İnsanların bu dünyadaki varlığını nasıl yorumluyorsun?
Merhaba Russell. Bana öyle geliyor ki hayatın anlamı dilin sınırlarının ötesinde bir şeydir. İnsanlar genelde bu soruyu yanıtlamaya çalışırken kelimelerin yetmeyeceği bir alana adım atarlar. Hayatın anlamı yaşanır ama ifade edilemez.
Ama Wittgenstein, ifade edemediğimiz bir şeyin var olduğunu nasıl bilebiliriz? Eğer bir şeyi tartışamıyorsak, onun gerçekliğini nasıl kabul edebiliriz?
Söylediklerim mantıklı. Ama bazı şeyler yalnızca hissedilir. Bir müziğin güzelliği gibi ya da bir manzaranın huzuru. Bunları kelimelere dökemezsin ama varlıklarını da inkar edemezsin.
İlginç bir bakış açısı. Ama şunu düşün. İnsanlar bilimin ve mantığın rehberliğinde ilerler. Eğer bir şeyin anlamını arıyorsak onu analiz etmeli, parçalarına ayırmalı ve açıklamalıyız. Öyle değil mi?
Bilim dünyayı açıklar ama hayatın anlamı açıklanamaz. Örneğin bir insan bir tabloya bakar ve güzelliğini hisseder. Bilim bu duyguyu nörolojik terimlerle açıklayabilir. Ama bu açıklama o güzelliğin özünü vermez.
Peki ya etik? İnsanların iyi ya da kötü olduğuna karar verdiği ilkeler, bunlar da mı yalnızca hissedilir?
Etik, dilin sınırlarının ötesindedir. İyilik ya da kötülük dünyada bir olgu değildir. Onlar dünyaya bakışımızın bir parçasıdır. Şöyle düşün, bir çiçek bahçesine bakarsın ve onun güzel olduğunu söylersin. Ama bu güzellik bahçenin bir özelliği değildir, senin bakışındadır.
Yani diyorsun ki anlam insanın kendisinde mi saklı?
Evet Bertrand, anlam dünyada değil, insanın dünyaya verdiği anlamdadır.
Anlıyorum ama bu durumda insanın kendi anlamını yaratması gerektiğini mi söylüyorsun?
Kesinlikle. Her insan kendi anlamını yaratır ve bu insan yaşamını büyüleyici kılar.
Madem dilin sınırlarından bahsettik, dilin kendisini de biraz konuşalım. Dil, düşündüğümüzden çok daha güçlü bir araç değil mi? İnsanlar arasındaki tüm iletişim dil aracılığıyla gerçekleşiyor.
Doğru Russell. Ama dilin gücü kadar sınırları da var. Dil yalnızca ifade edebildiklerimizi içerir. Dilin dışına çıktığımızda anlam kaybolur. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır derken bunu kastediyorum.
Ama dil, dünyayı tanımlamak için yaratılmış bir araç değil mi? Eğer bir şeyi ifade edemiyorsak, onu geliştirmek ve genişletmek bizim elimizde. Dilin sınırları neden sabit olsun?
Bana öyle geliyor ki dil bir oyun gibidir Russell. Kuralları vardır ve biz bu kurallar çerçevesinde oynarız. Ancak kuralların dışında kalan şeyleri tanımlamak için yeni oyunlar yaratmak zorundayız.
İlginç bir benzetme. Peki bu dil oyunları dediğin şey herkes için aynı mı?
Yoksa her birey kendi dil oyununu mu oynar?
Herkes kendi içinde farklı dil oyunları oynar. Örneğin bir çocuk ağrı dediğinde bu kelimeyi öğrenmiş olabilir. Ama ağrının gerçek anlamını ancak kendi deneyimiyle anlayabilir. Dil bu tür kişisel deneyimlerin ortak bir ifadesidir.
Ama bu durumda iletişim nasıl mümkün oluyor? Eğer herkes dili farklı bir şekilde deneyimliyorsa, aynı kelimelerle aynı anlamı nasıl paylaşabiliriz?
İletişim ortak bir yaşam biçimi sayesinde mümkün olur. İnsanlar aynı kurallar içinde yaşadıkları için aynı kelimeleri benzer şekilde anlarlar. Ama bu her zaman kusursuz değildir. Dil bir harita gibidir. Harita bir bölgeyi temsil eder ama asla onun yerini tutamaz.
O halde felsefeye ne demeli? Böyle bir durumda dilin sınırlarını aşmak için felsefe bize nasıl yardımcı olabilir?
Felsefenin görevi dilin sınırlarını aşmak değil, bu sınırları netleştirmektir. Felsefe anlamlı olanı anlamsız olandan ayırır. Mesela bir felsefi sorun genelde dilin yanlış kullanımından doğar.
Yani felsefe bir nevi dil temizliği mi yapıyor?
Kesinlikle. Felsefe kelimelerin yanlış anlamda kullanılmasını engeller. Örneğin zaman nedir gibi bir soru sorduğunda aslında dilin bir oyununa takılmışsındır. Felsefe bu oyunu fark etmeni sağlar.
Ama Wittgenstein, bu yaklaşım felsefeyi kısıtlamaz mı? Eğer felsefe sadece dili analiz etmekle sınırlıysa, büyük sorulara nasıl cevap vereceğiz?
Büyük soruların cevapları genelde sorunun yanlış formüle edilmiş olduğunu fark ettiğimizde ortaya çıkar. Örneğin, evrenin anlamı nedir diye sormak yerine biz evrene nasıl anlam yükleriz diye sormak daha anlamlıdır.
O halde sana göre felsefenin bir parçası da doğru soruları sormayı öğrenmek.
Aynen öyle Russell. Ve bu süreçte dilin gücünü ve sınırlarını anlamak en önemli adımlardan biridir.
Peki Wittgenstein, sohbetin ve cevapların için teşekkür ederim. Bu konuşmada daha çok seni dinlemeyi tercih ettim. Sonraki görüşmelerimizde kendimi ifade etmek için hazırlanacağım. Zihin işçisi takipçileri için sana öncelik vermek şüphesiz faydalı olmuştur.
Teşekkür ederim Russell. Soruların oldukça değerliydi. Dostluğun benim için büyük bir şans. Zihin işçisinde görüşmek güzeldi. Tekrar buluşmak dileğiyle.